Hatemi isimli bir şairimiz var malumunuz. Çok bilinen bazı filmlerde konu olmuş bir beyti var. Erişir menzili maksuduna aheste giden, tiz reftar olanın payine damen dolaşır.
Payine damen dolaşır. Ben bunun Ziya Paşa'nın diye biliyordum.
Ne demek istiyor hocam? Eyvallah.
Hatemi'yi de yeni duydum, itiraf edeyim.
Eyvallah. <laughs>
<laughs> Erişir menzili maksuda aheste giden, tiz reftar olanın payine damen dolaşır.
Aheste giden, tiz reftar olan.
Evet.
Yani filmlere konu olmuş ve aruz vezniyle dalga geçmek için değil mi hocam?
Evet, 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 evet.
Ne demek istiyor hocam?
Yalnız o dalga geçerken bile şiirin şiiriyetini güzel veriyordu yani.
<laughs> Evet, evet.
Allah var, <laughs> güzel veriyor.
Aslında dalgada geçemiyor yani bir manada.
Evet.
<laughs>
Evet. Hedefine sakin ve yavaş adımlarla giden, sabırlı giden ulaşır.
Evet.
Ama acele edenin eteğine, ayağına etekler dolaşır diyor. Acele eden kapaklanır, tökezler. Söylediği budur. Sabır tavsiye edilmiştir. Sakin, sabırlı, aceleci olmamak insanı hedefine ulaştırır. Her hedef için bu geçerlidir. En basit ilkokul çocuğunun ödevini yapmasından tutun, en yüksek çile halindeki bir sufinin fenafillahlığa ulaşmasına kadar bu yol vardır. Sabır. Sakin, rahat ve ağır gideceksin. O zaman yerine ulaşırsın. Acele ettiğin an, acele şeytandan zaten.
Evet.
Acele ettiğin an iş bozulur. Acelecilik yok. Şeyde diyor mesela, ayet-i kerimedir. Zannediyorum 15. cüzün başında, hangi sure, şu anda suresini hatırlayamadım da, Eta emrullahi felâ testacilun. Allah'ın emri gelecektir, acele etmeyiniz. Allah acele etmeyiniz diyor. Acele etmek daima insanı geri, çünkü hırs var. Hırs da sebebi hasarettir. Acele etmek, hırslı davranmak, ben önce gideyim demek tamamen geride kalmaya, tökezlemeye, yüzüstü kapaklanmaya sebep olur. Tiz reftar olanın payine damen dolaşır. Hızlı gidenin ayaklarına etek dolaşır. Doğrudur.
Eyvallah.
Doğrudur.
Aslında bu ilmi çalışmalarda da böyledir değil mi hocam?
Yani her şeyde böyle.
Yani
Sadece ne diyorum? İlkokul çocuğun ödevini yapmasından tutun, harpte erken emir veren komutandan tutun, çile halindeki sufinin erken bir şekilde işte efendim kelime-i tevhide devam etmesine kadar o hata daima sakınılması gereken bir hata olarak bize hatırlatılır.
eyvallah. Herhangi bir şeyle meşgulsek yavaş yavaş ama sürekli değil mi?
Elbette. Tabii, elbette.
Onunla meşgul olmakta fayda var. Ağzınıza sağlık.